Baharda yeşiller, sevda büyüsü gibisin sen Firuze. Sen nazlı bir çiçek, bir orman kuyusu, üzüm busu gibisin sen Firuze. Kıskanır.
Sendeyim.
Ona sevgimi fısıldasın her şey.
Buradayım, gerek yok musun? Tamam. Paran gelir. Emmi, emmi yaşlandık biz burada. Bizi bir bir günde yaşlandırdılar.
Dillere düşeceğiz seninle, ille de biz düşecek. Taze bahardan.
Evet. Söz veriyorum Dilan. Kaldığına pişman olmayacaksın. Bugüne kadar girdiğimiz savaşlardan nasıl çıktıysak, savaşları nasıl kazandıysak bunu da öyle kazanacağız.
Kazanacağız.
Sevgilim de ya.
Ayaküstü yukarıya.
Evet, hamuda kalkıp ayaklarını duvara...
Duvarda çalışıyor.
Evet.
Leblebi tozu yiyor muydunuz?
Leblebi tozuyla ölüyordum ben neredeyse kaç kere.
Başka ne var?
Kendinizi bayıltıyorduk biz. Bir nefes alıp.
Ha evet, kendini bayıltıyorduk. <laughs> Biliyorum onu.
Evet ya, Dönüyorduk. Dönüyorduk böyle dönüp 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 başımızı döndürüp düşüyorduk abi.
Ben ısırgan otunun içine düşmüştüm bir ara.
Neyin?
Ben de ısırgan otuna düştüm biliyor musun? Yemin ederim.
Bayılttılar da.
Yok, bayıltmadılar beni. <laughs> Ben ayıktım.
Düşmez kalkmaz bir Allah.
Tuğçe çok kötü. Bizim bahçeden sen tut, düş ısırgan otuna. Yandı, her yerim yandı. Yoğurt
Kabardı.
Ya ya ya. Söyle. Yeah.
Demeliyim.
Hasan.
Ha. Ha, neye istinaden öyle diyor? Ha, beni vurduğu için onu
Ya bak duyguya giriyorum ha.
Savcı var mı hala?
Hoş geldiniz.
Kanalımıza.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yağmur Yamak. Sonra yardımcımızdan <laughs> Tuğçe Bey'den.
Yardımcı benim.
Tuğçe Bey'den yardım istiyorum.
Yardımcı oyuncu.
Tuğçe Bey yardım yapıyor. Yardım edin.
Yardımsız bırakmam kimseyi.
Yardım et bana Tuğçe.
O şarkıyı söyleyeyim mi sana?
Kes sesini, kestiğin gibi nefesini.
Sonra
Bırak elimden söküp aldım hepsini.
Tuğçe Bey'in öğrettikleriyle havaya doğru
Çünkü sen hak etmedin, bir kere bile sevmedin, kalbimden öpmedin, beni sahiplenmedin.
oval bir şekilde yapıyoruz.